Açıklanan 2022 enflasyon oranına göre kamu görevlileri ve emeklilerinin Ocak ayından itibaren geçerli yılın ilk yarısını kapsayan maaş artış oranı %16,48 olarak uygulanacaktır. SSK ve Bağkur emeklilerinde ise bu oran 15,4 olarak ortaya çıkmıştır. Buradan sizlere ve tüm milletime, memur, memur emeklileri ve diğer tüm emeklilerimizin maaş artış oranını %25 olarak uygulayacağımızın müjdesini vermek istiyorum. Yeni memur ve emekli maaş oranımız çalışanlarımıza, emeklilerimize, milletimize hayırlı olsun.